Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tatlı tarifi paylaşacağım. İlk önce şerbetimizi hazırlayalım. Bunun için tenceremize 2,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ve 1 dilim limonu alalım. Şekeri eriyene kadar karıştırdıktan sonra ocağımıza alalım ve 15-20 dakika kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için karıştırma kabımıza 2 tane yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve malzemeleri karıştıralım.
Selanik tatlısı göçmenlere ait geleneksel şerbetli bir tatlıdır. Bir özelliği de kurabiye şeklinde de tüketilebilir olmasıdır.
Sıvı malzemelerimi karıştırdıktan sonra 1 çay bardağı hindistancevizi, 1 su bardağı mısır unu, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozunu ilave edip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak kıvamda ele yapışan bir hamur yoğuracağımız için burada lütfen unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Gerekirse un ilavesi yapalım.
Bu tarifimden 18 adet tatlı çıkardım ben. Sizler hamurunuzdan daha küçük parçalar kopartıp hazırlarsanız tatlınızı daha fazla sayıda çıkarabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere kıvamını da göstereceğim. Ele yapışan, yumuşak kıvamda yapışkan bir hamur yoğurduk. Kıvamı da bu şekilde olacak. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimde yuvarladıktan sonra üzerine biraz bastırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Videomu buraya kadar izlemeye devam ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmeniz için bildirim zilini açmayı, videolarımı beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı sizlerden bekliyorum sevgili arkadaşlar. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerileri bana bildirirseniz çok sevinirim. Selanik tatlısını misafirlerinize ikram etmek için yapmak isterseniz eğer bir gece öncesinden yaparsanız ertesi güne daha kıvamlı ve daha lezzetli bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Tatlımızı bu şekilde hazırladıktan sonra 170 derece fırında kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Gördüğünüz gibi tatlılarımız çok güzel bir şekilde piştiler. Şerbetini dökmeden önce ayrı bir kaba tatlılarımı alıyorum. Tatlımız ılık olacak, şerbetimiz ise mümkünse ocaktan alır almaz kaynar bir şekilde tatlılarımızın üzerine dökelim lütfen. Gerekirse tatlılarımızı ters çevirerek şerbetini daha iyi bir şekilde içine çekmesini sağlayalım.
Ben üzerini fıstıkla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Dilerseniz sade olarak da bırakabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Tatlılarımız çok güzel bir şekilde şerbetini çekti. Muhteşem bir lezzeti var. Mutlaka kaydedip denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.